Şimdi de çok merak ettiğinizi bildiğim için bir önceki videoda da e, sizlere bundan da bahsedeceğimi söylediğim için böyle çok kısa kısa e, yükselen burç kırılımında bu yeni ay nasıl etkileyecek sizleri isterseniz onlardan bahsedeyim. Diğer video e, YouTube'a yükleniyor. Siz bunu muhtemelen dinlerken o yayında olacak. Şimdi Koç ve yükselen Koç burçları on ikinci evinizde gerçekleşecek bu yeni ay. on ikinci eviniz zaten yeni ay Balık burcunda. Balık on ikinci ev ile temsil edilen bir burçtur. Kapalı alanlarla ilişkilidir. Bilinçaltımızla ilişkilidir. Sırtımızdır, arkamızdır, görünmeyen bir yandır. Kendi evinde gerçekleşen bir yeni ay. Uyanışlar yaratacak sizde. Bu on on beş günlük süre içerisinde e, siz yardımı zaten gizlisi makbuldür ama siz e, yardım ettiğinizi göstermeden, yani yardım ettiğinizi vurgulamadan gizli yardımlar yapabilirsiniz. Siz gizli yardımlar alabilirsiniz. Bu yardımları almanız için illaki depremden etkilenmiş olmanız gerekmez. Yani yardıma ihtiyaç duyduğunuz konularda yardım alabilirsiniz. Bu yardımları beklediğiniz ya da beklemediğiniz kişilerden alabilirsiniz. E, sizler yardım edebilirsiniz. Şimdi bu e, yeni ayda Venüs ve e, Plüton'un bir şeyi var. Hmm, karesi var. E, Plüto sizin onuncu evinizde. E, bu Venüs de e, sırtınızda, arkanızda olan yerde olacak. Şimdi bu anlamda e, yaşamınızda statünüzü belirleyen koşullarla ilgili kronikleşmiş hale gelen ve çözüm bekleyen bir konu çözümlenebilir. Bu çözümlenme sonlanma şeklinde de olabilir. E, bir başka şekilde de olabilir. Kronik bir e, sorun yaşamınızda, bu aile evliliğinizle ilgili olabilir, medeni durumunuzla ilgili olabilir, kariyerinizle ilgili, ünvanınızla ilgili olabilir. Bu sorun e, bir şekilde çözümlenecektir. Yani bu bitiş şeklinde de olabilir. Sorunun bitişi, soruna sebep olan e, koşulların sona ermesi şeklinde de olabilir. Şimdi Boğa'ya geçelim. Bir de balık e, yardımlaşmayla, e, dualarla, temennilerle, iyiliklerle e, ilişkili olduğu için e, bu anlamda bir kısmınız, e, koçlardan bahsediyorum hala. E, koç ve yükselen koç burçları, geçmişte yaptığınız bir iyiliğin e, önünüze düştüğünü görebilirsiniz. Bir duanızın e, kabulü, bir dileğinizin tezahürüyle de karşılaşabilirsiniz. Boğa ve yükselen e, boğa burçları şimdi on birinci evinizde gerçekleşiyor olacak bu yeni ay. on birinci ev zaten sos, yani dileklerle de ilgilidir. E, hayattan beklentimizle ilgilidir, umutlarla ilgilidir.
E, sosyal çevreyle ilgilidir, arkadaşlarla ilgilidir, iş arkadaşlarıyla ilgilidir. Şimdi yeni ayda yeni başlangıçlarla e, ilişkili olduğu için çok önemli bir isteğinizi hayata geçirebilirsiniz. Dernekler, vakıflarla ilişkili bir evdir. Bir dernek, vakıf aracılığıyla bir yardımda bulunabilirsiniz. Bizzat gönüllü olarak görev alabilirsiniz. E, bir dernek, vakıf üyesi olabilirsiniz. E, geçici olarak orada veya kalıcı görevlerde bulunabilirsiniz. E, bir e, arkadaşlarınızla bir e, sosyal yardımlaşma işine girebilirsiniz. E, çok istediğiniz bir şey e, hayatınıza dair bu yardımlardan bağımsız olarak o gerçek olabilir. E, sizler de bu e, Venüs Plüto karesini yaşayacaksınız. E, sizin için de bu e, Venüs Plüto karesi bir konu, yaşamınızdaki bir konu, kronikleşmiş bir konu. Bu bir maddi konu da olabilir, arkadaşlarınızla ilişkili bir konu da olabilir, hayattan beklediğiniz bir e, şeyle ilgili de olabilir, çözümlenecek. Bu çözümlenme o her neyse, o konu her neyse, eğer bir arkadaşla ilgili kronik bir sorunuz varsa o arkadaşlığın bitmesi şeklinde de olabilir. E, o kronikleşmiş sorunu oluşturan şartların sonlanması şeklinde de olabilir. Maddi bir konuysa, eğer bir para bekliyorsanız, e, o paranızın e, işte beklediğiniz şekilde gelmesi ve gelmemesiyle ilişkin sonucu bu yeni ayla beraber e, yeni ayı takip eden on gün içerisinde mutlaka alırsınız. İkizler ve yükselen ikizler burçları. Şimdi siz değişken bir burçsanız, e, yeni ayda değişken bir burçta. Şimdi siz bunu onuncu evinizden alıyorsunuz. onuncu ev kariyer evidir. Toplum önündeki statünüzü belirleyen koşullarla ilişkilidir. Şimdi büyük bir kısmınızda e, toplum önündeki statüyü belirleyen koşullar e, dediğimizde aklımıza gelen nedir? Kariyerdeki unvanlardır. Ünvan değişimleri yaşayabilirsiniz. Yani terfiler olabilir, tayinler olabilir, yeni işe başlamalar olabilir, görevden ayrılmalar olabilir, yer değişimleri olabilir, iş yerleri için lokasyon değişimleri olabilir. Bir iş başvurunuzun sonucunu alabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla beraber yine bir sosyal yardımlaşma projesine katılabilirsiniz. Bir iş, iş yerinizde bir yardım çağrısına kulak verebilirsiniz. Çok fazla yardım kelimesini kullanacağım çünkü yeni ayın temasında bu var. Satürn balık zaten iki buçuk yıl boyunca bize en çok bundan bahsedecek. Bundan başka pek bir şeyden konuşmayacağız. Ee, sizler bu Venüs Plüto kavuşumunu yaşamınızda özellikle statünüzü belirleyen koşullarda, bu medeni durum olabilir, yaşadığınız yerle ilişkili olabilir, anne babanızla ilişkili olabilir, hayattaki yuvanızla ilişkili olabilir. O sorun her neyse maddi bir sorun olabilir, manevi bir sorun olabilir. O sorunun çözümünü kolaylaştıran, hızlandıran öncü bir gelişme yaşayacaksınız bu on gün içerisinde. Yengeç ve yükselen yengeç burçları dokuzuncu evinizden alacaksınız bu yeni ayın etkisini. Şimdi siz su grubusunuz. Yeni ay su grubunda gerçekleşiyor. Size bir yüzleme yapacak. Bu yeni ay size yarar. Her halükarda yarar. Şimdi e, çok duygusaldır yengeçler. Hepimiz çok duygusal bir zaman diliminden geçiyoruz. E, hepimiz çok etkileniyoruz ama sizler sanki e, bu etkiyi daha kuvvetli hissediyormuş gibi e, hissedebilirsiniz, düşünebilirsiniz. E, Hukuki süreç içerisinde olan yengeç ve yükselen yengeç burçları bu hukuki süreçlerini oluşturan konularla ilgili olumlu cevaplar alabilirler. Yurt dışı başvuruları, yurt dışı ile ilgili bir başvurusu olan yengeç ve yükselen yengeç burçları bununla ilgili olumlu sonuçlar alabilirler. Bir okul başvurusu yapmak istiyorsunuzdur. Bir sebepten bu zamana kadar yapamamışsınızdır. Bu başvuruyu yapabilirsiniz. Eee Veya böyle bir başvuru yapmışsınızdır ama bunun ne şekilde sonuçlanacağına dair bir şey vardır. Ee, yaşamınızda belirsizlik vardı, bu belirsizlik açığa çıkar. Sizden e, destek bekleyen, katkı be- bekleyen kişilere yardım elinizi bolca uzatacağınız bir on gün geçireceksiniz. Ama bu size hem ruhsal hem fiziksel hem de bedensel olarak çok iyi gelecek yengeç burçları. Aslan ve yükselen aslan burçları sekizinci evinizde yaşayacaksınız sizler bu yeni ayı. Şimdi sekizinci ev krizlerin evidir. Maddi manevi krizlerin evidir. Ee, yeni ay şifalandırıcı bir yeni ay. Demek ki yaşamınızdaki maddi ve manevi krizleri şifalandıracak tohumlar atılacak. Bu tohumlar daha önce atıldıysa bunların yeşerdiğini göreceksiniz. Şimdi bu size çok böyle görmediğiniz yerden geliyor. Bekle, beklenmedik gelişmeler olabilir yaşamınızda. Bu borçlarınızla ilişkili olabilir. Borç almanız gerekebilir. E, uzun vadeli bir borç e, alma girişiminde bulunmanız gerekebilir. E, bir borcunuzu kapatmanız gerekebilir. Bir bankacılık, e, bankacılık işlemine dair bir girişim yapmanız gerekebilir. E, bu sosyal yardımlaşmaya ilişkin e, faaliyetleri bir süredir hepimiz yapıyoruz. Belki bunlarla ilgili bir girişimde bulunmanız gerekebilir. Eşinizin e, gelir kaynaklarını e, arttıran bir girişim, bir gelişme söz konusu olabilir sizler için de. Ee, yine yaşamınızdaki maddi ya da manevi e, Bir e, krizin böyle kesin bir daha tekrarlanmamak üzere e, çözümlendiğini deneyimleyeceğiz. Hızlı bir gelişme yaşayabilirsiniz. Başak ve yükselen Başak burçları. Şimdi siz bunu tam e, karşı evinizde yaşayacaksınız. Siz değişkensiniz. E, o da değişken bir burç. Şimdi uzun dönemli ilişkiler e, gündeminizde. Bu hem iş yeriyle ilgili olan ilişkiler, hem hukuki süreçler, hem eşinizle ilgili olan e, süreçler. Şimdi bu yeni ayda uzun dönemli ilişkilerinizin tamamını düşünün. Dediğim gibi partnerlikle yürüyen ilişkiler, ortaklık ilişkileri, çalışma yaşamınızda sözleşmeyle yürüyen uzun dönemli beraberlikleriniz e, ve diğerleri, diğer saydıklarım. Şimdi bunlarla ilgili e, size bir umutlandıran, daha önce yüzleşmediğiniz şeylerle yüzleşmenize sebep olabilecek, yüzleştiklerinizi sindirebilmenize yardımcı olacak, E, karşı tarafın biraz daha, yani muhatabınızın biraz daha böyle vicdana, insafa geldiğini hissedebileceğiniz, bunun sizin kendi vicdan mekanizması, mekanizmasını iyi anlamda harekete geçirebileceği olumlu bir süreç bekliyor sizleri de. E, çok böyle kurcalamazsanız, çok böyle altını deşmezseniz, çok fazla e, daha iyisi nasıl olur diye e, bütün içerisindeki böyle bütüne uymayan parçaları aramakla meşgul olmazsanız bu süreci daha rahat atlatabilirsiniz diye düşünüyorum. Terazi ve yükselen terazi burçları altıncı evinizde yaşayacaksınız siz bu yeni ayı. E, sağlık evidir, çalışma e, arkadaşlarıyla e, yapılan paylaşımların evidir, gündelik rutin akışımızın evidir. Şimdi e, bir rahatsızlığınız varsa bir kere o şifalanacaktır. Yani onun şifalanmasına ilişkin bir gelişme olacaktır. Ya da siz onu şifalandırmakla ilgili bir girişimde bulunacaksınızdır. E, çalışma ortamınızda ya da gündelik rutininize dahil olan e, her ne varsa durumlar, kişiler, şartlar, koşullar, bunlarla ilişkili daha duyarlı olacağınız, daha e, karşı tarafın sesini duyacağınız, e, daha onun sorununu kendi sorununuz gibi hissedeceğiniz ve bunu çözmek için e, çaba sarf edeceğiniz bir süreç bekliyor sizlere de. Eğer evcil hayvanlarınız varsa e, belki onlar da sizin böyle ilgi ve e, şefkatinize daha fazla ihtiyaç duyuyordur. Onlara daha fazla e, haşır neşir olabilirsiniz. Onların sağlık sorunu varsa e, şifalanması için onların e, peşinde birazcık koşturabilirsiniz. E, karşı tarafın sesini daha fazla duymayı seçeceğiniz bir on beş gün bekliyor sizlere de. E, akrep ve yükselen akrep burçları beşinci evinizden alıyorsunuz bu e, yeni ayın etkisini e, size yüz yirmi yapıyor. Güzel bir yeni ay sizler için de. Yatırımlarınızın e, evidir, çocuklarınızın evidir, e, aşk evidir. Yeni bir aşk başlangıcı olabilir. Bir aşk, bir ilişki şifalanabilir. Çocuklarınızla ilgili iyileştirici, sevindirici, güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. E, kendinize yeni bir sahne alanı belirleyebilirsiniz. Bir hayaliniz gerçek olabilir. E, ruhunuz şifalanabilir. Hayattan daha fazla keyif alabilirsiniz.
E, çok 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 böyle şahane bir yeni ay diyemem ama e, yaşadıklarımızdan sonra yaşadıklarımızdan sonra böyle e, merhem, böyle hakikaten yaraya merhem e, hissi veren bir yeni ay. O yüzden e, üzerimizde var olan stresi biraz daha böyle yumuşatacağını düşünüyorum. Böyle bir on gün geçirebilirsiniz. Yay ve yükselen yay burçları, siz değişken bir burçsunuz. Yeni ay değişken bir burçta meydana geliyor. Dördüncü evinizde olacaksınız. Bir, kıs bir kısmınız eviniz, ev, ev ve aileyle ilgili konular çok fazla gündeme gelecek. Ailelerinize daha fazla destek vermeniz gerekebilir. Onların sesini daha fazla duymanız gerekebilir. Evinizin ihtiyaçlarına daha çok yönelmeniz gerekebilir. Ev değişimi sürecinde olanlar bunlarla çok uğraştırabilir. Su bazlı kazalar olabilir. E, kronik ev, yani eviyle ilgili bu ister kentsel dönüşüm olsun, ister kiracı problemi olsun, ister ev arayışında olanların süresi daralmış ev bulamama ile ilgili problem olsun. Kronik bir ev ve aile probleminin çözümünü hızlandıran bir gelişme yaşayacaksınız bu süre içerisinde. Oğlak ve yükselen oğlak burçları, e, siz bunu üçüncü evinizde yaşayacaksınız. Siz topraksınız. Yeni ay su grubunda size de yarar bu. E, üçüncü ev konuları itibarıyla üçüncü ev zihindir, yakın çevre ilişkileridir, ulaşımdır, sözleşmedir, ticari işlerdir. E, imzaya tabi süreçleriniz, e, bu imzaya tabi süreçlerinizle ilgili girişimlerde bulunabilirsiniz. E, böyle e, bir eğitime başlayabilirsiniz. Mesela e, çok uzun zamandır başlamak istediğiniz bir eğitime başlayabilirsiniz. Ya da eğitimini aldığınız konularda kendinizi, yakın çevrenizi şifalandırabilirsiniz. E, ruhunuzu, zihninizi, bedeninizi şifalandıracak çalışmalar içerisine girebilirsiniz. Ve yakın çevre, kardeş, komşu, yakın arkadaşların e, ihtiyaçlarına daha fazla önemser, gözetir, onları eli tutur, e, tutum ve davranışlar içerisine girebilirsiniz. Kova ve yükselen kova burçları ikinci evinizde yaşayacaksınız. E, gelir kaynaklarınızla ilişkilidir ikinci ev. Gelir kaynaklarınızı etkileyen koşullar, yani kazandığınız parayı e, büyüten, küçülten, azaltan, daraltan e, koşullarla ilişkili bir gelişme olacaktır. E, bu yeni aile beraber bir kısmınız için e, halihazırda yürüttüğünüz işlerden ayrılma, bir kısmınız için de e, işten ayrılma değil ama o işi daha iyi yapabilmenin öndeki engelleri sonlanması şeklinde e, gerçekleşebilir e, bu yeni etki etkileri. Balık ve yükselen balık burçları sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Birinci evinizden etki alacaksınız. E, ruhunuzu, bedeninizi şifalandıracaksınız. Uzun dönemli ilişkinizi şifalandıracaksınız. Bu ilişkilerdeki kendinizi şifalandıracaksınız. E, muhtemelen uzun dönemli yürüttüğünüz tüm ilişkilerde yeni bir yön belirleme, ilişkiye bir daha şans verme, kendinize bir daha şans verme, yaşadıklarınızı gözden geçirme, kendinizi gözden geçirme, vicdanınızın sesini daha çok duyma ile ve bir de ilişkili tesir alacağınız ve bu yönde aldığınız tesirlere bağlı olarak seçim yapacağınız seçimlerle ilişkili yol alacağınız bir on beş gün sizi bekliyor. Hepimiz için güzel geçmesini dilerim sevgilerimle.